Fiske atmana gerek yok ama şu an. Çeksen yeter.
Al.
Çekeceğim mi? Çekebileceğim mi? Ya sen nasıl bir kralsın?
Ya oğlum ne sandın lan?
Şekiller şukullar.
Lan aha gördünüz mü bugu? İşte bundan bahsettim. Nasıl aldım Karina'yı?
Estes mide geliyor abi.
Estes mi?
Yani buradaymış. Yani buradaymış pardon. Yukarı doğru gidiyor.
Abi hadi.
Oğlum en uygun anda çekeceksin. Adam tam kurtuldum.
Ha, gerek yok o kadar aksiyon. Ben onu keserim abi.
Kurtuldum oh be diyecek, o anda alacaksın. Ya sevmiyorum. Ah bir dört olsa.
Ah be. Oyna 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 kaç oyna.
Ya be, elim çarptı biliyor musun?
Kill çalmıyorum da demez.
Yok elim çarptı, yere doğru vurdu bir an ya. Uf.
Layla'yı muhtemelen kesemeyeceğiz.
Ke-
Ultiler yok.
Yok.
Ultisini alsak adamın yeter.
Yok yok kesin.
Ha, aldık ultiyi.
Aha öldü.
Benim ulti dönüyor.
Öldü öldü.
Safını bile aldık bak.
Sapta yok. Oha o sar ne?
Uf.
Layla öyle ya. O yüzden dedim ultisini alalım çıkalım dedim de.
Yok yok çıkma.
beş stack yapıyor ya. Şey duruyor. Mavi ulti duruyor bende. Çekeceğim mi? Çekebileceğim mi? Ya sen nasıl bir kralsın?
Ya oğlum ne sandın lan? Biz biz eski çekicilerden kim kaldı?
Bir saniye bekle.
Bak tam safını da aldım.
Tutacağım. Tutacağım onu. Tutacağım.
Safını da aldım. Her şeyini aldım adamın.
Tuttum tuttum tuttum. Gel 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 gel. Gel abi.
Gel gel Moskova gel.
Ultilerim yok. Geliyorum. Bir yere mi kaçıyorsun aslan?
Nereye gidiyorsun?
Attı ultiyi gördünüz mü?
Kime sordun giderken?
Oo nice. Dur Vali ile Estes de gelecek. Çalıda pusalım kaça gel. Çıkma çıkma.
Oğlum ben varken pusmak ha, gel gel tamam. Buraya gelecekler.
Allah belanı öl ölürsen var ya. <laughs> Ya kaçmaya da çalıştım.
Ya.
Abi kurban olayım.
Ya abi kulağının yanın.
Ya.
Ha? Onu almam lazım lan.
Ben yakaladığımı affetmem de abi. Sıkıntı şu. Onlar da beni yakalıyor. Öyle ters bir oyun. Kule zorla. Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Dedim canım ölüyorum diye şey yaparlar.
Helal.
Fiskem yokmuş lan. Çekeyim mi fiskemi?
Böyle ver abi. Ver çek. Benim ulti var. Her şey var. Fiske atmana gerek yok ama şu an. Çeksen yeter.
Al.
Evet.
Buraya bu arada. Bunlar.
Dürteceğim vali şey yok. Layla'yı Allah'a Layla'yı kesemedim ama ultisini aldım Layla'nın. İnfazım yokmuş, basamadık. Ne oluyor orada?
Oy, buraya kaçar peynir gibi etti. Hiç fark etmedim ben.
Çok iyi. Saldır abi. Midden bitirelim. Midden midden. Gel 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 gel.
Farm Farmı tanklasanıza kulede. Şey yapacak, Lord çıkacak ya.
Tamam hadi hadi hadi.
Bitti ya gerçi.
Gir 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 gir. Heh. Tamam. Nice.
Osman abi karşıyı darlayalım mı?
Gel lan. Ama iki olsaydım daha güzel olurdu. Ulan fiskesi varmış. Bakmadım. <clears throat> Yersin onu oğlum.
Gel abi maviye.
Adam.
Maviye gel. Mavimiz çıktı.
Bu Alice beni... Bu Alice ne vardı? Misilleme vardı.
Aldı ya.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Bait atarsan öldü.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Lan ben nereye attım şey fiskeyi?
Karina bak şunu kesiyor şu an.
Aldım onu çık. Çok büyük bir şey almış gibi aldım onu çık.
O C C ölmez mi? Ay Tigle C C'nin canlar. Çok iyi.
Heh, bir tane vurayım da asist alayım asist.
Çok iyi.
Murat Temiz aleykümselam hoş geldin kardeşim. Altundağ Nazif. Yasin Akkuru. Hıdır Şanverdi. Teşekkürler.
Öldü bu arada. Keşke ulti atmasaydım.
Güzel.
Aşağıyı. Ultim dönüyor, dönüyor.
Ay. A Paquito bizden pardon. A C C geliyor.
Ay ben de yine öldüm.
<laughs> Adamı çektim diye mi öldün lan yoksa?
Bilmiyorum ki.
Estik. Tiges. Abi slow var sadece ona.
Lan han nerede adamlar?
Abi geleceğiniz mi? Abi demet yiyorum. Ulti geliyor beş saniye. Karına bak karına.
Help. Adama ultiyi çaktım bu arada. Ölmüyorsa sal. Helal.
Pas atsam.
Onlar Petito da oyna. Bir asist aldım.
Abo! Atmış bu çocuk tamam.
Ay ölüyordum ha.
Son geçilleme vurmuş. Buna sıkıntı ya.
Ben Atlantis küçüğü var diye şey yaptım. Adamın içine girdim. Yoksa dokunmayacak.
Gel gel hareketi kes. Çok güzel bir hareket yaptım orada. Lan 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 ölsün o.
Şekiller şukullar.
Lan aha gördünüz mü bugu? İşte bundan bahsettim. Nasıl aldım Karina'yı? Normalde almaması lazım.
Kanca çapraz gidiyor. Onu mu diyorsun? Buranın farmı ileri gitmesin.
<laughs> Abi öleceğiz. Hadi lan.
Tamam siz orada ölün. Ben kule açıyorum. Selam. Ya Günün ne yapıyorsun gülüm?
Al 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 al.
Tamam. Ya abi bir git ya.
Base atıyorum ben, dur. Tamam, kimi istiyorsun?
Bak şimdi bak.
<clears throat> Abi bir karına çekmedim be. Karınaya şöyle bir uzaktan. Helal be.
O bir şey değil de şu an.
Tamam karın öldün kardeşim çık. Tamam Osman abi sen de öldün.
Ama ben orada ölmezdim biliyor musunuz?
Lance'ı toplayabilir. Belki. Maybe. Abi vur ki. Helal.
<laughs> Kaçarken kill almak.
Adam oyuncu arkadaşlar dağılın.
<laughs> W vurdu öldü.
<laughs> Kaçıyordum kill aldım ben. Böyle bir şey olamaz ya.